Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu dostlar elbette ki normal Siirt fıstığı diye bildiğimiz ve hatta Şam fıstığı diye bildiğimiz fıstıkların toprakla buluşturmasını sizlere adım adım göstermeye çalışacağım. Bu fıstıklar ambalajlarda satılan fıstıklar değil arkadaşlar. Yani ısıtılıp tuzlanan fıstıklar değil. Tabii ki çiftçimiz bunu saklama koşullarında bitki yani bu bitkiye zarar gelmemesi açısından, içine böcek falan girmemesi açısından tuzlamış olabilir. Kabuklarını soyarken tuzlamış olabilir. Bundan emin değilim. Ama işlenmemiş fıstığı toprakla buluşturup nasıl köklendiğini sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. İşlem olarak ilk önce şöyle fıstıklarımızın üstüne gördüğünüz gibi dostlar biraz tabii ki su döktük arkadaşlar. Suyla yıkamaya çalıştık. Bunun da sebebi içinde varsa tuz gitsin istedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki amacımız budur. Ondan sonra arkadaşlar bir toprak hazırlıyoruz. Toprağımız lütfen organik malzemelerden oluşmasına özen gösterin. Yani şu an bu toprağımda gördüğünüz arkadaşlar geçen yıldan kalma ağaç dalları, yaprakları, kuşların ağaçların üstünde salmış olduğu gübreleri, yani aklınıza gelebilecek her türlü doğal toprağın işine yarayacak malzemeler söz konusu arkadaşlar toprağımızda. Bunun %50'sinden daha azı, %40'ı toprak, geriye kalan hepsi doğal malzemeler arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir priket parçalayarak arkadaşlar şöyle küçük küçük parçalar halinde normal bildiğimiz inşaatlarda kullanılan priketi parçalayıp küçük küçük parçalar halinde toprağınıza karıştırmakta yarar var arkadaşlar. Bunun faydası nedir diye soracak olursanız toprağın nemini, toprağın nem dengesini sağlıyor. Elinizde varsa onu kullanırsınız. Yoksa arkadaşlar, yani imkanınız varsa normal çiftçilere özel eşyalar satan ilaç yerlerinde onlardan da temin edebilirsiniz. Gübre adı altında satılıyor. Tabi priket değil, ondan daha farklı bir ama yine prikete benzer bir özelliğe sahip, nem tutma özelliğine sahip bir malzeme. Yanardağ kükürtlerinden, tozlarından oluşan bir kayalaşmış bir malzemedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben priket parçaları koydum. Ve aynı zamanda şöyle bir kova arkadaşlar. Kovanızın yoğurt kovası bu. Yoğurt kovanızın içini mutlaka temiz bir şekilde yıkayın. Çünkü içinde yoğurt artığı yağ falan varsa bitkiye zarar verir. Bu yüzden dolayı yıkadıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi dostlar çivi yardımıyla delikler açtık. Bu delikleri açmamızın sebebi kovamızda birikecek aşırı suyun toprağımızı çürütmesini veyahut da bitkimizi çürütmesinin önüne geçmektir. Bu yüzden dolayı size tavsiyem arkadaşlar mutlaka şöyle kovanızın dibinde çivi yardımıyla delik açmanızda fayda var. Ayrıca arkadaşlar daha önce ekmiş olduğum badem fidanlarımı da sizlere göstereyim. Toprakla buluşturmasını size paylaşmıştım. Burada görmüş olduğunuz bir ay içerisinde gelişmiş olan tabi 9 aylık bir serüveni var arkadaşlar. Neredeyse bir yıla yakın saksıda kaldı.
Saksıdan çıkarttırdık. Bunun badem çekirdeğinden fidan aldık arkadaşlar. Şurada göreceksiniz. Bir aylık tabii ki yeryüzüne çıkma ve sonrasında toprakla buluşturma serüveni var arkadaşlar. Ama yine bildiğimiz badem çekirdeği ve badem çekirdeğini saksıya yerleştirdik ve zamanla o çekirdeğin tabii ki bir adet değil arkadaşlar, birkaç adet, yani 10 adet neredeyse saksıya koyduk. 10 adetten sadece 2 adet fidanımız çıktı ve bunu toprakla buluşturduk. Yine az önceki fıstıklar gibi doğal olarak dalından koparılmış badem çekirdekleriydi. Kabuğu kırılmamış bir şekilde toprağa yerleştirdik. Bazılarını toprağa kabuklarını kırmıştık, bazılarını ikisini kırmamıştık. Ama ektiğimiz, yani saksıya yerleştirdiğimiz 10 adet çekirdekten gördüğünüz gibi 2 adet badem fidanımız söz konusu. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar fıstıklarımız, daha önceki videomda tabii fındık da gösterdim. Şu an badem saksımızın içerisine yerleştirdik. Bademleri çıkarttık yeni toprakla. Tabii ki fındıklarımızı yerleştirdik. Daha sonraki yani önceki paylaşmış olduğum videomda izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kovamızın içerisine hazırlamış olduğumuz bu güzel yumuşak toprağa yerleştiriyoruz bir kısmını. Tabii ki tamamını değil, bir kısmını yerleştiriyoruz. Ve şöyle saksımızın dibini toprakla yarısına kadar doldurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Doldurduğumuz toprağı arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada taş var. Taşı alıyoruz. Taşın bir özelliği yok ama briket parçalarının bir özelliği var arkadaşlar. Evet, şimdi toprağımız bu ve şu an bu fıstıkların tamamını ekeceğim arkadaşlar. Yani şansımı arttırmak istiyorum. Bir de artı suyla yıkamak istiyorum. Üstünde tuzlama falan varsa bu fıstıkların yaşama şansını öldürmesin biliyorsunuz. Tuz mikrobu, bakteri, böceği uzak tuttuğu gibi bunun çimmesini de engelleyebilir. Çünkü çoğu bitkiler hiçbir zaman tuzlu suda yeşermez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bundan dolayı eğer şüpheleniyorsanız benim gibi fıstıklarınızın tuzlu olması ihtimali. Tabii ki ambalaj için söylemiyorum arkadaşlar. Ambalajlanan, yani tüketim için üretilen fıstıklarda ısıtma, ısıl işlemi olduğu için arkadaşlar o fıstıkların çimlenme ihtimali, denemedim ama çimlenme ihtimali bana göre sıfır. Bu yüzden dolayı arkadaşlar ben normal ısıl işlem görmemiş fıstıklar için söylüyorum. Bundan dolayı arkadaşlar kullanacağınız fıstıklar mutlaka fabrikasyon için, tüketim için üretilmiş fıstıklar değil. Yani daha fabrikaya ulaşmayan fıstıklar için söylüyorum. Bunları rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Az önce göstermiş olduğum bademler gibi arkadaşlar. Şöyle bu su da arkadaşlar bu arada bekletilmiş, dinlendirilmiş su, bilginiz olsun. Hemen çeşmeden akan suyu sakın kullanmayın arkadaşlar. Kullanırsanız bitkiniz işe yaramaz, bitkiniz çöp olur. Çünkü unutmayın arkadaşlar, çeşmeden akan suyun içerisinde klor vardır ve klor tabii ki bitkilerin sevmediği bir olaydır. Aslında sadece bitkiler değil, insanların bile sevmediği bir kimyasaldır. Yani unutmayın arkadaşlar, kimyasal doğaya zarar verdiği gibi insan bedenine de zarar veriyor. O yüzden dolayı Doğa aslında sürekli kendini yeniliyor. Aslında doğayı bozan biz insanlarız. Nasıl ki şu an doğal yağmur suyu bu bitkileri canlandırabiliyorsa tabii ki çeşmeden akan klorlu su da bu bitkileri yaşama şansını azaltıyor, bilginiz olsun. Dinlendirdiğiniz zaman ister istemez o klorun yüzdeliği azalmasa da bir miktar azalıyor arkadaşlar. Elinizde varsa mutlaka yağmur suyu kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Bunu da söylemekte yarar var. Yoksa mecburen dinlendirilmiş su kullanmanızda fayda olacaktır. Evet dostlar, bitkilerimizi şu an fıstıklarımızı Siirt fıstığı veya Şam fıstığı adına ne dersen deyin. Antep fıstığı değil arkadaşlar. Antep fıstıkları daha küçük oluyor diye biliyorum. Toprakla buluşturduk ama yine Antep fıstığı olarak diye geçiyor piyasada. Siirt fıstığı, Siirt yöresinden gelen fıstıklardır bunlar. Ve şimdi toprakla buluşturuyorum arkadaşlar. Ve toprağın geriye kalanını üstüne ekliyorum. Toprağım gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık bir toprak. İçinde bir sürü materyalin olduğu, yani doğal materyaller olan arkadaşlar. Bitki kökünden tutun ağaç dallarına, yapraklarına kadar içinde doğal olan malzemelerin oluştuğu toprak arkadaşlar. Şöyle saksımın dibine yerleştiriyorum. Bu arada bu sert parça gelmiş. Bu sert parçayı ayrıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşak bir şekilde kovamızın üstünü dolduruyorum. Evet dostlar. Şu köklü falan varsa köklenme ihtimali olan otları ayrıştırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü o köklenen otlar bitkinizin suyunu, vitamini emecektir. Buna müsaade etmeyin arkadaşlar. Ama tabii ki kurumuş kökler, yabani otları da kullanabilirsiniz gübre olarak arkadaşlar. Ama kurumuş olması, çimlenmemesi önemlidir. Bunu da belirtmekte yarar var. Evet dostlar, şu an kovamızı neredeyse toprakla doldurduk. Şimdi ne mi yapacağız arkadaşlar? Elbette ki can suyumuzu vereceğiz. Bu can suyunu vermemiz önemli arkadaşlar. Toprağımız az nemli olsa da elbette ki can suyu o bitkilerin uyanmasını sağlayacaktır. Gerçi yıkadık fıstıklarımızı ama yine de arkadaşlar işimizi garantiye alıyoruz. Can suyuyla buluşturuyoruz. Can suyumuz da dediğim gibi bekletilmiş, dinlendirilmiş bir su. Elinizin altında yağmur suyu varsa çok güzel olacaktır. Bitkilerin gerçekten canlanmasını sağlayacaktır. Yani az önce göstermiş olduğum bademlerim aslında Mart, Nisan yağmuruna denk gelen bademler. Yağmur gerçek anlamda tabii bu saksılarım dışarıda kalıyor arkadaşlar. Yağmur suyu bitkilere can suyu oluyor ve bitkilerin gerçekten aşırı derecede büyümesini, olgunlaşmasını, yaprak kök vermesini sağlıyor. Bundan dolayı mümkünse doğal yağmur suyu kullanmanıza fayda var. Yoksa da dediğim gibi dinlenmiş su kullanacaksınız. Evet dostlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affola. 2 adet, bir adet fındık. Tabii bunu daha önceki videoda paylaştım. Bu da fıstık. Antep fıstığı ve tabii ki Fındıklarımızı toprakla buluşturduk. Saksıya ektik. İlerleyen zamanlarda adım adım sizlere göstereceğim. Nasıl bir süreç olduğunu sizlere, siz değerli dostlarımla paylaşmaya çalışacağım. Yine dediğim gibi arkadaşlar, fikir, görüşleriniz, soruları, cevaplarınız varsa yazın. Çünkü unutmayın, sizden sonra da izleyecek arkadaşlar vardır. Yol göstermesi açısından hem size hem onlara yol gösterecektir. Yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenmediyseniz, abone olmadıysanız lütfen bunları esirgemeyin. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videoların devamı geliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi, yorumlamayı, soru ve cevaplarınızı yazmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle esen kalın. Dostça kalın. Takipte kalın. Bu saksıların akıbetini ilerleyen zamanlarda adım adım siz değerli dostlarımla paylaşmaya özen göstereceğim. Çünkü sizlerin göstermiş olduğu destekle bu videoların devamı gelecektir dostlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.